Kanka yağmala da yağmalamadığımız yerler var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu video çekmediğimiz mod. Uzun zamandır çekmiyorduk. Bu arada barışçıl almıştım ben. Neyse kalsın.
Hı, o, ben de diyorum neden canlarım hemen dolmuyor. Arkadaşlar ben
Dolmuyor mu? Gel lan buraya.
vurma arkadaşlar ben de şey
Seni toklaya getireceğim. <laughs> Ne yap?
Yengem geliyor.
Gel gel gel.
Geliyor.
arkadaşlar ben de Ali Aa ben köyde doğdum.
Ben öleyim mi lan? Şimdi öleyim mi genç Herobrine?
Hayır. Arkadaşlar
Oha, lavın üzerinden geçtim.
Arkadaşlar ben de Ali kadar gelişmiştim, hatta Ali de biliyor. Ama şey oldu, ben
Envanteri full gitti.
silindi.
Oğlum oyundan çıkıp girsem belki gelir.
Anne ya ben de Ali kadar güçlenmiştim, oyun gitti. Tüm envanter gitti.
Yenge geliyor oğlum.
Tamam.
Aa, ekmek buldum biraz.
Sandıkta kaç tane?
Hmm. Sinena iki.
Çok
E, zümrüt buldun mu?
Hayır.
Of, ben zümrüt buldum iki tane. Ana köylü yerde yatıyor. Şşt.
Bak bana da öyle olmuş. Neredesin bakayım?
Lan zümrüt görünmez oldu.
Yuh.
Zümrüt
Yenge sana hırsızlıkla.
O lavın üstünden atladım. Kanka benim bayağı zümrütüm olacak bu arada.
suratımı.
Okçu nerede?
Okçu bir.
Evindedir bakayım.
Kanka burada bir tane zırhçı var. Köylü uyan.
Ah.
Ben yatmayacağım ama yine de uyan. Takas yapacağım seninle. Hmm, beş zümrüte bir tane kas. Yok. Kanka kömürün var mı?
Okçu hiçbir yerde bu.
Kanka kömürün varsa bak bu adam kömüre şey satıyor. Zümrüt veriyor. on beş tane.
Ne yapayım?
Arkadaşlar bana da keskinlik ikili demir kılıç almak için uğraşıyor.
Anne.
Ama ben de alacağım yani. Çünkü benimki kırılmak üzere.
Ya. Valla. De.
Vallahi yemin ederim Allah çarpsın.
Ya anne bu leme bir şey söyle, bana vuruyor.
Ya bir de sessiz olun, video <laughs> çekiyorsun.
Şu anda heyecanlı ya ondan oğlum.
Ya şey. Abi
Hmm.
bir tane köylü kaçıyor.
Hmm, pey, o zaman güzel bir şey satıyordur. Peşinden koş.
Lay lay.
Hayır oğlum, evi yok.
Anne mi?
Aa! Köylüyü vurdum yanlışlıkla. Kanka.
Hmm.
Hiç hiç okçu gördün mü?
Evet. Şu an hatta ıı, aşağı köye gel.
Nerede?
üç biyon vardı ya. Yukarı, orta, aşağı.
Dur sana T P atıyorum.
At, ben şu okçuyla takasa giriyorum.
Ben takasa gireceğim yine. Bekle.
Kanka ben ok alsam mı kendime ya?
Yenge geldi mi?
Ya kendi konumumu ışınlandım. Bekle.
Hı.
Kaç tane zümrütüm var? Üç.
Hı?
Yenge gelince gelip soruyor
Tamam.
Geldim, bekle.
Yenge geldi mi bırakıyorsunuz, tamam mı?
Bekle. Ay savaşı bekle.
Tamam mı?
Bekle.
Tamam. Arkanı dön, orada şey olacak. Benim üç tane zümrütüm var.
E arkamda yok.
Gitmiştir. Kanka biz sana bir şey soracağım.
O köy sesi. Kanka onun yanına gitmeye çalışsana. Ben de
Arkadaşlar şöyle bir şey bulduk. Ee, okçular Ali'den kaçıyor.
Ama arada kaçmıyorlar.
Hı. Bir şey söyleyeceğim. Biz buradaki maden fırınını neden almadık? Dur ben şimdi bulurum o köylüyü.
Sen benim yanımda mısın lan? Aa! Ne bakın?
Kanka sende kaç tane zümrüt var?
Sıfır.
Bende üç.
Kanka neredesin ya?
Bre bre.
Gel bir yanıma.
Dur okçuları, okçuyu arıyorum.
Seni taklaya getireceğim.
Bir daha vurursa çıkacağım arkadaşlar.
Seni tak. Ama öyle videonun bir anlamı kalmaz.
Bana ne?
Ya senin Allah.
Arkadaş kendi tokat yiyor.
Ya abi okçu okçuyu görürsen haber ver bak.
Okçu kayboldu gitti. Arkadaş görüyorsunuz mu? Baltası var, yardım etmiyor. Ben burada iki saattir uğraşıyorum.
What? Bu ne lan?
Acaba envanteri mi sıfırlasak?
Envanteri sıfırlamayalım oğlum. O kadar uçuştu mızrak bulduk oğlum.
Bari o onu bana ver, zaten kırılacak.
Oğlum ama sen oyundan çıkınca gelince bütün eşyaların siliniyor ya, o, o da silinirse ne olacak?
Ya yok kanka, bir kere galiba biz şey yapmadık o yüzden.
Hayır hayır, buna tamir basacağız. Kanka ben portala giriyorum.
Arkadaşlar
Necati abi portal. Senin seviyen kaç?
bir bile değil.
Sıfır sıfır.
Bir bile değil. Arkadaşlar ben on altı seviyeydim. Ali de biliyor.
Ben yirmi üç seviyeyim.
E sen benden daha çok oynuyorsun.
Zaten yirmi üç seviye. Çünkü sen sen oyunda yokken ben oyunu oynadım. Bir kez bu beni trolledi. O kadar sinirlendim ki küfür ettim lan. Sonradan oyundan çıktı. Sonra o giremedi. Sonra ben geri girdim. Senin de yatağını kırdım. Ve tabiler da koydum. Söyleyeyim kendisine ev yapsın Burak dedim. <laughs> Ama sonradan evim patladı. Creeper yüzünden. Salak abim yüzünden. Ya abi hiçbir yerde okçu yok, delireceğim.
Ben buradaki kömürleri kıracağım. Sakın alma çünkü bunlardan zümrüt yapacağım.
Delireceğim. Tüm dünyayı taklaya getireceğim.
Zaten kazmam kırılacak bak Ali.
Benim baltam varmış. Tam. Dandaran dan.
Boş boş taş kırdım.
Şap şap Kanka.
Hı.
Sen hiç okçuyu gördün mü lan?
Bir kere gördüm, bir tane zümrüt aldım kaçtı.
Burak Hoca açmış mıyım?
Evet. Arkadaşlar ben o kadar kaslı biriyim ki yumrukla taş kırıyorum şu an.
Oğlum.
Ah.
Ama taş gelmiyor.
Biliyorum. Ben sadece kömürleri alabilmek için kırdım onu.
Salak mısınız?
Niye kömürden zümrüt veriyor abi? Adam kömürden zümrüt veriyor. on beş tane kömüre bir zümrüt.
Oğlum. Sen enayisin bu arada. Arkadaşlar herkes yoruma enayi Burak yazsın.
Hayır.
Enayi Ali yazsın.
Öyle güzel lütfen.
Oğlum, oğlum on beş kömüre şey almak nedir lan?
Kabul. Kabul etmiyorum öyle konuşmanızı.
Lan okçu yine kaç.
Öyle konuşmanızı kabul etmiyorum. Buğlem sen kalemlerini çıkarmış mısın çantandan?
Arkadaşlar yine de yazsın, ayıp bile değil.
Niye? Bunları.
Ayıp değil mi?
Bunları.
Arkadaşlar yazarsanız bir daha video çekmem.
Bunlar yeni. Evet çıkarmışsın.
Oğlum YouTube'um benim zaten. YouTube benim zaten.
E gelmem, gelmem, videolara gelmem.
Şimdi mi çıkardın?
Tek başıma çekerim.
Videolara tek
Tek başıma.
Neden çantana koymuyorsun?
başıma çekersem daha iyi. Bir de modu da silerim ha.
Sil. Bana ne?
Bak bakalım yenge geldi mi?
Bana ne?
En sevdi bana mi? Gel lan buraya senin ben ağzını kırayım.
Evet. Öldür, ben zaten köyde doğuyorum.
Lan. Sen gel gel gel. Gel lan öldüreyim. Gel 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 abiş.
Öldür.
Gel abiş. Ben kıracağım lan bunları.
Odunları sen kır.
Ya.
Al odunları.
Oğlum çık git ya.
Niye?
Oğlum odunlar sana geliyor.
Ben odunları almak için durmuyorum burada.
Ya abi hiçbir odun gelmemiş bana ya.
Maden fırında. Maden fırını almak için duruyordum. Necati abi portala girdi bana.
Sanki ben onu kıracak kadar enayim.
Ben maden fırını kırdım.
<laughs> Ne yapayım?
Ben seni ne yapayım? Okçuyu bulam.
Seni keseyim ben.
Kes.
Seni lahmacun yapardım ben.
Ben köylünün evinde doğuyorum. Aa buldum.
Kanka ben ev kırdım sen şey yapana kadar.
Kanka okçu sana doğru geliyor la. Yanından geçti. La gel.
Ya Allah cezanı vermesin ya.
Oğlum o.
Teklifte kal. Ben ben de çok şey olacak, tamam mı?
Ya.
Bekle bekle. Ona ona teklifte kal. Teklifte kal.
Ya abicim.
Orada dur. Ne olur, ne olur.
Ay.
Ya.
Heh, yok yok bir şey olmadı.
Kanka öyle sakın çıkma, sakın çıkma, sakın çıkma.
Lan kendi çıktı. Adam kendi takastan çıktı.
Öyle bir şey olabiliyor mu?
Hayır.
A
Kanka gir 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 çabuk kovala onu.
ya o nerede? Görünmüyor adam. Görünme he burada. Ya abi sen neden benden kaçıyorsun? Kaçma.
Tamam şunu atayım.
Kapıyı da suratıma kapatma. Bak anlaşalım. Kapıyı suratıma kapatma. Bak beş tane zümrüt olacak işte.
Kanka gel gel gel, bir sürü tahtam var gel.
Çabuk.
Gel vatandaş gel yanıma gel.
Hadi hadi. Çabuk at, neredesin?
Gel gel arkandayım şu an. O kırdığım ev var ya oraya git, orada var.
Yoksa.
Köylü. Köylü. Ha teşekkür ederim, sonunda takasa girebildim ya.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Ali bana da şey yapıyor.
Çıldıracağım ya.
Ali Ali ile uğraşıyoruz. Bana da şey yapacak.
Hayır oğlum. Kendime yapacağım ben. Sen de kendine yapacaksın.
Ya senin var ya.
Sekiz tane zümrütüm oldu.
Beş tane.
Benim sekiz.
Ama arkadaşlar benim benim de Ali'nin kadar güçlü setlerim vardı.
Dur şunu da şuraya şuraya.
Demir settim. Her şey gitti. Ama ben yine de iyiyim bence. Biraz daha fazla zümrüt yapınca ok da alırım.
Kanka sekiz tane zümrütüm var.
Bende beş tane var.
Aa üç tane zümrüt toplamam lazımmış. Lan sen ne yapıyorsun?
Ben ağaç kırıyorum kazmayla.
<laughs> Allah'ım ya.
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Ağaç ağaç.
Allah'ım ya dedim sen. <laughs>
Ağaç kırıyorum kanka.
Kanka.
Hı.
Biliyor musun ben kendime kılıç yapacağım ha.
Ee, bunu bilmiyorum.
Ama sonradan full sana yapacağız.
Belki ben senden önce yaparım, ne biliyorsun?
Adamın evini kırıyorum şu an.
Ben ağaç kırıyorum.
Çok özür dilerim.
Arkadaşlar bir gelip bana balta yapmıyor ha, var mısınız?
Oğlum sen kendin yap.
E kanka bende o kadar malzeme yok. Sen yine baksana adam demir döküyor yani.
Ben demir bile dökmüyorum.
Arkadaşlar biz madenden kırk sekiz at
Arkadaşlar herkes noob, noob Burak yazsın.
yazarsan görürüz.
Arkadaşlar yazanları beğeneceğim bu arada, <laughs> kalp atacağım. Kalp atarım.
Ben bir daha bizim kapıyı çalarsın sen, çok bekle. Sen bir daha bizim kapıyı çalarsın.
<laughs> Tamam tamam.
Yo yo.
Yazmasınlar herkes.
Yo.
Herkes Pro Burak ve Pro Ali yazsın.
Yo sen bir daha bizim kapıyı çalarsın zaten ya.
Her türlü çalarım oğlum. O kapıyı, o kapıyı her türlü çalarım.
Zaten. Her türlü çalacak o kapıyı. O yüzden.
Aa! Sonuncu, sonuncu odunu da kırarken baltam bitti.
What do you sıkamadı?
It's magic.
Kanka ben e, bir stek kodu e, tamam ben ben on bir tane zümrütü garantiledim.
Oha oğlum, ben on bir zümrütü garantilemekten ortaya geçtim biliyor musun? Daha şu.
E, şimdi o okçuyu bulacağız. Ondan sonra da silahçıyı bulacağız.
Şöyle. Şu odunu.
Arkadaşlar ne bereketli köy bulmuşuz. Diyeceğim de köyü mahvettik zaten.
Evet lan. <laughs> Kanka buraya bir tane odun attım.
Köy yani.
Gel şunu al.
Yok gerek yok.
Tahta attım.
Gerek yok. Ah!
Kanka okçu nerede?
Okçu mu? Ee, bana yine parkur yaptırıyor.
Hı. Ha, yanında mı?
Sizi.
Çık.
Niye çıkayım?
Çünkü ben teklif yapacağım.
Bekle.
Benimki on bir olmak üzere.
Bekle dur.
Abi.
Oo, altın yapmışım brother.
Yengem geldi, size haber vereceğim, hemen videoyu kapatın.
Çık hadi.
Kanka on bir tane zümrüt yaptım.
Kanka benimki de on bir oldu.
Şimdi
Aa kalmamış.
ne kalmamış?
Ya oğlum. Sen ne yapıyorsun ya?
Ne? Bu yirmi zümrüt istiyor.
Ya çubuktan zümrüt kalmamış ya.
Nasıl?
Zümrüt kalmamış bak. Ya üç tane daha alacaktım. Senin yüzünden alamayacağım ya.
Bende on üç tane var.
Ya abi bana ne ya? Ya bırak Allah cezanı vermesin.
Kanka gel başka okçu da dene.
Ya kanka başka okçu mu var?
Bak burada bir okçu daha var. Bak burada bir okçu daha var.
Ona teklifte kal. Teklifte kal.
Ben şu an kendime kılıç alacağım.
Teklifte kal. Kanka ne olur teklifte kal.
Kanka buralarda zaten. Buradan bulursun. Bak.
Kanka nerede? Nerede ki? Yine benden kaçarsa ne yapacağım?
Bulursun sen. Kanka.
Onu yakalarsın.
Ya be, bana niye ışınlandın?
Salaksın çünkü.
Benim yanım. Ben onun peşinde koşmuyorum ki.
Lan neredesin ya? Ya senin Allah cezanı vermesin ya.
Niye benimkini vermiyorsun? Okçu diğer tarafta. Sen hemen bana...
Okçu benden kaçıyor. Zaten okçu bu değil ki. Okçu nerede? Delireceğim.
Asıl zırhçı nerede? Zırhçı, silahçı hangisi ya bu?
Kalasçı.
Üşümediniz mi burada?
Akasya kalaslar.
O kadar da değil.
Üşümediniz mi burada?
Üşümeyin.
Kanka bak bir tanesi kazık atıyor adama, diğeri kazık yiyor.
Kanka.
Bak bu yirmi zümrüt istiyor. Bak.
Aa okçu buldum. Okçu, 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 okçu. Ne olur okçu benden kaçma.
Bak arkadaşlar ikisi de aynı şeyi istiyor.
Okçu!
Ben buna takas yapmam.
Heh. Allah razı olsun ya.
Buradaki okçu arkadaşlar Ali.
Oh, on iki tane var.
Bende on bir. Ee, ya şu zırhçı nerede? Az önce yanımda.
Gerçekten suçum var.
Heh, buldum ya.
Kanka dur, onda teklifte kal, ben de geliyorum.
Önce ben bir alayım kendime şu kılıcı. Oh kanka bak. Biri ne yapıyor biliyor musun? Bir tane e, şey var. Bunun gibi zırhçı var. O, o yirmi tane zümrüte veriyor. Bu on bir zümrüte veriyor.
Takas. Abi bütün köylüler benden kaçıyor.
E çünkü sen bir pro.
Ya kaçma. Ya. Abi durdursana şunu. Kaçıyor benden.
Arkadaşlar ben ben üç zümrüte de şey yapacağım.
Takas.
Bir tane demir balta alayım kendime.
Takas. Abi kaçma artık. Lan yeter lan. Yeter. Yeter. Tamam tamam tamam.
Arkadaşlar Ali.
Oh, Allah razı olsun ya.
Ben buradaki buğdaylara giriyorum.
Şimdi ay ben bunu öldürüyorum ya.
Niye?
Aa bak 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 bak.
Ne? Vay.
Oo. Ama otuz altı da ne ya? otuz altı zümrüte bir tane çamlı.
Ama çanlar çok güzel.
Dört demire bir zümrüt.
Mantıklı değil.
Sen salaksın.
<laughs> Bence bir zümrüte dört demir vermesi gerekiyor. Değil mi? Aa, ben köylerin tarlalarına da giriyorum. Tarlacılarla da takas yapacağım.
Ne yapıyorsun sen?
Ben köylerin tarlaları şamar atıyorum.
Abi benim demir zırh kırıldı, kırılacak.
Arkadaşlar benim de Ali, Ali kadar demir zırhım, kalkanım, malkanım vardı. İnanmayan Ali'ye sorabilir.
Evet arkadaşlar, gerçekten vardı.
Ama oyuna girdik çıktık bir baktık ki e, he, hesaba bay bay.
Hesap B B.
Bizim
Bir de Kro hesabına girdik.
orada da baby.
Evet. Bütün bütün her şeyimiz gidiyor. Kanka bence bir gün daha gireriz. O zaman belki şey olur.
Şimdi çıkmak.
Ben de topluyorum. Karpuz varmış.
Sen karpuzlara dal, sen karpuzcu başısın.
Hakikaten.
Bundan sonra buğdaycı başı benim. Çünkü altmış dört tane buğdayım var.
Benim de altmış dört tane.
Karpuz.
Hatta altmış dörtten fazla var.
Diyecek de. Benim altmış dörtten fazla tohumum var. Gel bak karpuzcu başı, burada da karpuz var.
Nerede?
Bende otuz dört tane buğday var, sadece bir zümrüt geliyor.
Aa bak.
Ama bana üç zümrüt lazım. Ben tarlalara, tarlalara dalmam lazım benim.
Kanka karpuzlu başı adamı görürsen bana söyle, zümrüt ver.
Tamam. Bana verir misin iki tane?
Bende zaten iki tane var lan.
Zümrüt.
Evet.
At sana.
Ne oldu ki, ne yapacağım?
Ya bana şey lazım.
Kanka piston nasıl yapılıyor lan?
Piston ben de bilmiyorum. Ama bakarım tarif kitabına.
Kanka gelir misin bir yanıma?
Ya takas yapacağım seninle oğlum.
Takas mı?
Heh. Ya patates alıyor ya.
Takas mı?
Var mı?
Öleceksin ya. Öleceksin ama ya.
Ya kanka öldürme.
Sen öleceksin oğlum, Creeper patladı yanında.
Bir... He, burada yazmıyor. Girmeyeceğim ki oyuna. Ben sana ne dedim?
Oğlum sanki video çekin.
Bana ne, video çekiyorsak videodan bana ne?
Bütün dünyayı taklaya getireceğim. Bir dakika sonra bu videoyu bitirelim, sonra bir tane daha video çekelim.
Bir daha arkadaşlar size sözüm bakın. Siz de buradasınız. Bir daha beni öldürürse videodan çıkıyorum.
Abi zaten video şimdi bitecek bir dakika sonra.
Tamam, bir daha ne daha çekeceksin yok, onda çıkarım.
Çıkarsan videonun bir anlamı kalmaz, kaç geçsin.
Kalmasın.
Arkadaşlar bu arada yeni yeni videomun adı artık Minecraft.
Hop dur şey istiyorum. Kanka gelsene baksana. Altı tane.
Geldim lan sana çocuğu.
Dur vurma. Bak altı tane bal kabağına ne alıyor bu bak. Ve dört tane turta. Onlar çok iyi. Ama ben zümrütü ona vermeyeceğim.
Ne yapıyorsun lan burada? Ne yapıyorsun lan? Nereye gidiyor? Dur lan dur. Öldürürüm bak. Öldürürüm. Bak bir hareket daha edersen. Bir hareket daha edersen var ya.
Ee, kanka senin kılıçtan bende de var. Bunu biliyorsun değil mi?
Dur kanka. Biz V S yapacaktık hani diğer bölüm V S yapalım.
O diğer videoda.
Tam diğer bölümde V S yapalım. Hadi ben bu videoyu bitireyim arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Kanka o şeyde ha. Diğer video dediğim hani o başka tane çekeceğiz ya.
Arkadaşlar ee, yani şu kadar like gelmiş istiyorum yani üç like.
Yok yok ya üç değil. beş tane like atarsanız yeni video çekeriz. Kabul mü?
Abi zaten çekeceğiz. Lan köylü yerde yatıyor bu sefer.
Evet ben de gördüm onu.
<laughs> Ay. İyi geceler paşam.
Arkadaşlar
Oğlum, oğlum yatak var içeride, yatak.
ben yatak aramıyorum ki.
Yatak var salak. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay.